Kuş bakışı, Breach konuşuyor. Havalar nasıl?
Kuş bakışından kuleye. Hava hakimiyeti Akbaba'da. Siz ne durumdasınız?
İstanbul'da sakin bir gece daha.
Artık değil. Cypher'dan bütün birimlere sinyal yakaladım. Şantajcımız doğuya ilerliyor. Dördüncü bölgeye girdi.
Neon, Sova konuşuyor. Hedefi görüyor musun?
Evet, burada. Bir binaya giriyor. Bir depo sanırım.
Görüyorum. Saha ekibi birleşip dördüncü bölgeye kapanın.
Kuş bakışı yolda. Görüş seviyesine doğru alçalıyorum.
Hadi bakalım.
Ağı daraltıyoruz.
Chamber'dan ekibe hedef için konum aldım. Deponun kuzeybatısında bir binanın çatısındayım.
İçeriği görüyor muyuz?
İçeriye bağlanamıyorum. Bu kuşun yuvası ağın dışında.
O halde doğru yerdeyiz.
Ters köşede çatı penceresi var. Buradan giriş mümkün.
Tamam, bana bırakın.
Görüş sağlayın ve ekibi bekleyin. Hedefle temas kurmayın.
Tamam.
Cypher, polis kanalında durum nedir?
Sakin olun, fark edilmedik.
Cypher Güney Otoparkı'nda benimle.
Kuzey bende. Sova?
Çatıdayım. İçeri giriyorum.
Sova, görüş alanımdan çıktın ama radarda görüyorum. Devam.
Binanın doğu bölümü bir depo. Kuzey-güney yönünde on koridor var. Hedef ortalıkta yok. Batı tarafında ofisler görüyorum. Hepsi boş. Drone'la arama yapacağım.
Olumsuz. Harekete geçme. Yanına Cypher yolluyoruz.
Drone gönderiliyor.
Olumsuz Sova. Harekete geçme.
Bir koridor var. İki tarafında kapılar.
Kuş bakışından Sova'ya. Harekete geçme ve destek bekle. Emre cevap ver.
İlk ofise giriş yapıyorum.
Yavruları.
Bizi duymuyor.
Kuş bakışından Sova'ya. Duyuyor musun? Sova, cevap ver. Sova.
Bu böyle olmayacak.
Cypher, Neon. Sova ile bağlantı kurmak için yaklaşın. Gizlilik protokolünde kalın.
Kapıda elektronik kilit var.
Hallettim.
Arkadaşımızı bulalım.
Bekle. O neydi?
Kalp atışlarınızda artış var. Rapor verin.
Burada bir şey var. Üstümüze geliyor. Nedir bu?
Cypher dikkat! Hisset. Göremiyorum.
Neon, neredesin?
Cypher, Neon, durum nedir?
Keo, bir şey göremiyoruz.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Durun! Yanınıza geliyorum.
Kuş bakışından Chamber'a bir şey görüyor musun?
Merde, olumsuz, açı değiştiriyorum.
Sağına bak.
Sova, cevap ver.
Breach, sağına bak.
Kıpırdayamıyorum. Alın şunu üstümden.
Bir tane daha geliyor.
Chamber atışı hazır. Hedef belirtin.
Breach'in sekiz yönünde. on metre.
Tam isabet. Oh, elbette.
Geri çekil, geri.
Yardıma geliyorum. Yetiştim.
Chamber, sen de.
Çıkın oradan.
Durun, işte orada.
Nerede?
Hedef kaçıyor. Dışarı çıktı.
Akbaba'yı otopilota aldım. Geliyorum.
Keo, olumsuz, çok yüksektesin.
Artık gücün yok. Kıpırdama, eller havaya.
Kımıldama. Yakalayın hemen.
Hedef ele geçirildi. Rahatlayabilirsiniz.
<laughs> Bir, bir dakika. Yalnız mıydı?
O da Radiant.
Radyo hareketlendi. Polis geliyor.
Bu işte bir gariplik var.
Tabii ki var. Hedefi biz bulmadık. O bizi buraya getirdi.
Yani tuzak mıydı sence?
Hadi gitmemiz lazım.
Emir değişmedi. Herkes toplanma noktasında buluşsun. Sorgulama için merkeze götüreceğiz. Yürüyün.
Hey, başkan. Neler olduğunu bize söylesen artık diyorum. Çünkü ben de bizimkiler de bir şeyler görmeye başladık. Hayalet gibi, kabus gibi bir durumlar. Işıklar mışıklar, soğuk kapı kolları. Herkes sarsılmış durumda. Reis yavaştan sıyırıyor. Sen de Cypher'la böyle gizli toplantılara falan gidiyorsun. Ne zaman gitseniz bir garip haller oluyor. Bak, ben anlıyorum. Ciddi işlere siz bakıyorsunuz ama bize de bir kemik atın. Kiminle buluşuyorsunuz? Ne oluyor? Ne bitiyor? Biz de anlayabiliriz yani.
Bakın şimdi. Bakın şimdi. Bakın şimdi. Bakın şimdi. Bakın şimdi.